Selamünaleyküm. Uno yetmiş S X Doğan L'ye Doğan S L sağ cam açma anahtarımız. Plastikap marka. Bunun da ışık rengine bakacağız birazdan. Bu da S, e, L'lerde ve S L'lerde etli bakalit dediğimiz yere takılıyor. Uno'larda da kapı döşemesinde plastik kapın. Bunun da ışık rengine bakalım. Fişleri yapısal olarak biraz daha I C'ye göre değişik. Şimdi gene düzenimizi yapalım. Hmm. Pardon. Hmm. Işığı kapatalım. Kumandamız. Plastik kapının rengi de yine I C gibi. Sanırım bunlar hep aynı yerden çıkıyor. Sadece ambalaj farkı var. Yani bunun da ışığı bu şekilde. Şöyle elimin altında kalıyor. O ara karanlıktan gözükmüyor da. Evet. Bu da bu şekilde. Plastikap markamız. Evet. Bunun da ışığını görmüş olduk. Şimdi de bunun ters tarafına bakalım.